Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Sesim de bahsettiğim gibi çok çok daha kaliteli yine. Dolby Atmos'la alıyoruz kaydı. Her neyse, şuradan Unreal Engine dersimize hoş geldiniz. Çok istediğiniz ikinci dersi ben de yaptım, ikinci dersi gördüğünüz gibi. Önceden açtığımız deneme projesini. Aslında bu ders çok önceden çekildi. Ama şimdi yükleniyor çünkü editi biraz uzun sürdü arkadaşlar. Ve biraz da beklemesi gerekti. Çünkü bir sürü video var elimde şu an. Onları editliyorum. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, tekrar bu şekilde oyun motorumuza giriş yapmış olduk. Şimdi ben uzun süredir girmiyordum. Arkadaşlar, burada bu videomuzda size Quixel Bridge'i nasıl kullanacağınızı öğreteceğim. Zaten Quixel Bridge'i kullanınca şurada Megascans adında bir eklenti logosu çıkacak. Şurada arkadaşlar Quixel Bridge'i yükleyip kurmayı artık siz yaparsınız. Yani ben oyun yapacağım diyorsanız Quixel Bridge'i yükleyebiliyor olmanız lazım ki bence yapabiliyor olmanız lazım. Neyse. Burada arkadaşlar Quixel Bridge'de tam ekran yapayım. Buradan Sign in with Epic Games diyoruz. Arkadaşlar, Epic Games Quixel Bridge'i satın aldı. Normalde bu Quixel Bridge'deki her materyal paralı. Fakat siz Unreal Engine oyun motorunu kullanıyorsanız Quixel Bridge'deki her şey size bedava. Burada hesap bilgilerinizi girip giriş yapacaksınız. Ben daha önceden giriş yaptığım için direkt açıldı oturumum. Buradan birkaç asset var. Daha çok texture için kullanacağız biz burayı ya da böyle ağaçlar için falan. Mesela rastgele bir texture. Şu toprak texture'ını beğendim mesela ben. Güzel duruyor, gerçekçi duruyor. Burada arkadaşlar çözünürlüğünü ayarlayabiliyoruz. 2K, 4K veya 8K olabilir. 2K'da seçin. Çünkü öyle olursa load olmayan hali çok yüksek olduğundan sistem kastıran bir oyun olur. Load da önceki derste bahsettim mi hatırlamıyorum ama level of detail anlamına geliyor arkadaşlar. Yani siz bir cisimden uzaklaştığınızda o cismin kalitesi düşüyor ve görmeyecek noktaya geldiğinizde de cisim yok oluyor. Neden? Çünkü ekran kartınız yani oyuncunun ekran kartı aynı anda tüm haritayı birden işleyemez. Bu yüzden level of detail adında bir şey var arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar yüklememiz tamamlandıktan sonra export diyoruz. Unreal Engine'e aktarıldı diyor. Bakın buradan da hemen geldi. Gördünüz.
Evet. Gördüğünüz gibi texture'ımız buraya geldi. Materyalimiz. Mesela ben bunu kullanmak istiyorum. Küpte falan kullanmak istiyorum. Buraya gelip hemen burada materyal kısmı var ya arkadaşlar. Bunu alıp bu materyali bıraktığınızda gördüğünüz gibi küpümü şimdi ben değiştirmiş oldum. Gördüğünüz gibi küpümün texture'ını az önce Quixel Bridge'den indirdiğim texture'a çevirdim. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, buradan şimdi normal map'ini ekleyeceğiz. Normal map'ini eklemek için de şurada texture yazan kısmına gelip buradan normal 2K'ya tıkladığımızda normal map'imiz de geliyor. Ve buradan tekrar bir build aldığımızda normal map'li halinin build edecektir arkadaşlar. Hemen bekliyoruz. Ve evet, ışıklandırmayı onarıyor şu an. Normal map ile birlikte bu şekilde duruyor. Şimdi bu küpü mesela ne yapalım? Fizik ekleyelim. Oyunun başında aşağı düşsün mesela. Bunun için Simulate Physics'e tıklıyoruz. Artık fiziğimiz açık arkadaşlar. Buradan Masking'e tıklıyoruz. Masking de bunun ağırlığı arkadaşlar. Ben mesela bunun ağırlığını mesela eksilerde yaparsam dokunduğum anda uçup gider. Mesela 0 yapayım bunun ağırlığını. Bu arada ekran kartı şu an biraz bağırıyor. Şurada bir 100 olsun, sonra oyunu başlatayım. Evet. Işıklandırma tekrar yapıldı. Şimdi önce şu aktör dostumuzu bir alalım biz. Aktör dostumuz buraya gelsin. Burada neyi gördüğünü de buradan görebiliyoruz. Evet. Şimdi buradan arkadaşlar play diyoruz. Ve gördüğünüz gibi geri düştü. Ve ben dokununca yok oldu. Gördünüz mü? 0 olduğu için ben dokununca yok oluyor. Mesela ileride şöyle sistemler yapmayı da öğreneceğiz arkadaşlar. Biz küpe mesela değdik. Burada küpümüz var. Biz mesela buradan geldik. Küpe değdik. Küpe değdiğimizde küp bir anda yok olacak. Tabi böyle yok olmayacak. Kodla yok edeceğiz. Sonra o sanki bizim üstümüzdeymiş gibi. Yani materyal toplama olacak. Yani küpü yanımıza almış gibi olacak. Inventory sistem diyoruz biz buna. Inventory sistemini de oyunumuza entegre edebiliriz. Önceden ders 1'de yazdığımız yazılar var. Şu ders 1 yazısında ders 2 yapabiliriz artık.
Evet, bu fizik konusunun üstünde biraz daha duralım. Çünkü hemen geçmememiz gereken bir konu bu cidden. Şuraya mesela arkadaşlar bir küp alalım. Bu küpümüz şöyle bir küp olsun. Buradan hemen scale'e geçelim. Biraz. Bu arada arkadaşlar mesela E ile buna geçebiliyorsunuz. Yani yerini ayarlayabiliyorsunuz. Buradan R ile scale'e geçebiliyorsunuz. Bu neydi? Bu da W. W ile de böyle yapabiliyorsunuz. Ama ben buradan yapıyorum. Genelde kısa yolu çok kullanmıyorum ama. Her neyse. Şu an konumuz o değil. Şimdi burada arkadaşlar bir küp daha spamlıyorum. Spamlıyorum hiç uygun olmadı oyun motoru için, değil mi? Ne alakası? Bir küp daha ekliyorum diye düzelteyim ben onu. Hop. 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 Tahterevalli gibi bir şey yapacağız yani buraya. Bir de sonra particle'ı da işleyeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya koyduk. Bu arada isterseniz böyle materyalin üstüne sürükleyip de koyabilirsiniz texture'ı. Ama bizim şimdi daha çok texture'a ihtiyacımız var bence. Buradan gidin istediğiniz kadar texture yükleyin arkadaşlar. Hepsi size kalmış. Ama zaten oyun motorunda starter pack'i benim dediğim gibi seçtiyseniz, ki zaten şiddetle tavsiye ettim. Seçmediyseniz hayırlı olsun yani, ne diyeyim daha. Bunu yapamayacaksınız seçmediyseniz. Buradan Textures'a tıklayıp arkadaşlar bakın burada zibilyon tane texture'ımız var. Normal map'imiz de var. Ama bunlar A kalite texture'lar değil tabi. Mesela bu texture'ımızı şuraya attık. Böyle. Üsttekine ne koyalım mesela? Bu nasıl olur? Evet, biraz garip oldum. Her neyse, zaten şu an çok da önemli değil o. Texture konusunu anlattığımı düşünüyorum ben. Şimdi arkadaşlar burada arkadaşlar buna gelip şunu böyle çok şey yapmıyorum. Buradan arkadaşlar buna Simulate Physics'e tıklayıp Masking'i açıp buradan ağırlığı ben 85 yapıyorum.
Bu arada arkadaşlar, bu Enable Gravity'ye tıklamazsanız yer çekimini yok sayar. Bayağı objelerde garip deneyler yapabilirsiniz. Unreal Engine'in sahip olduğu Chaos fizik motoru sayesinde. Gördüğünüz gibi bakın, bunda normal map'e önceden atanmış. Çok gerçekçi görünüyor. Ama tabi çok A kalite değil. Daha kalitelileri de var. Hemen şöyle. Bu biraz şey oldu, kaymış gibi oldu. Onu düzeltmeyi de ileride göstereceğim bunları ileride. Şu anki konularımıza devam edelim biz. Evet, bu şekilde yaptık. Şimdi bunu arkadaşlar play diyelim mesela. Bakın. Evet, ağırlıkta bir yanlış yaptık sanırım. Bunu daha ağır yapmalıydık. Şunu bir 250'ye çekelim mesela. Daha zor hareket eder. Gördüğünüz gibi şöyle. Bu da olmadı. Böyle deneye deneye arkadaşlar. Bu zaten ilk de olmaz. İlk de tam istediğiniz ayarı tutturamayabilirsiniz. Bu çok normal. Buraya gelip mesela bunu arkadaşlar 600 yapalım direkt. Sağlama alalım. Oh. Materyalle ilgili bir mesh ile ilgili bir sorun var şu an. Bunun şeklini falan değiştirmek. Tabii onları da ayarlayabilirsiniz. Şu an bir bug oldu oyunda, evet. İçine geçti tahterevalli. Fizik fazla ağır yapmışız demek ki bu sefer de. Her neyse. Şimdi arkadaşlar bir de öğreteceğim bir şey daha var. Particle efektleri arkadaşlar. Daha önce bununla ilgili bir video çekmiştim ama o videoyu yayınlayamadım. Bir sorun olmuş. Görüntüde de seste de mahvolmuş video. O yüzden yayınlayamadım. Neyse, o çok önemli değil arkadaşlar. Burada mesela arkadaşlar şurada bir dosyaya geçelim. Hangisi? Third person map'e geçelim mesela buradan. Şöyle ya da o dosyalara ihtiyacımız yok. Neyse. Buraya geldik mesela. Burada yine Starter Content'te, yani yine marketten falan bulup indirebilirsiniz de. Particles'a gelip burada gördüğünüz gibi bir sürü particle var. Ben Sparks'ı ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi bir particle effect. Evet. Bu şekilde elimizde şu an bir particle var. Bu particle'ı mesela bunun içine koyabiliriz.
Oh, ışınlanıyordu bu, unutmuşuz. Bir dakika, şunu Simulate Physics'i kapatalım. Play yine. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, burada sanki böyle bir particle var. İşte sankisi falan yok bunun. Bir particle efektimiz var. Gayet hoş bir efekt. Şuraya hop. Hem. Bu oh. Bu arkadaşımızla ilgili ciddi bir sorunumuz var. Neyse. Burada mesela particle'ımızı ekledik. Mesela arkadaşlar, bir yeri yanıyor olarak göstermek için de falan biz hep burada particle'ları kullanırız arkadaşlar. Mesela burada mesela yangın varmış gibi. Hemen bunu şuradan duplicate yaptım. CTRL-C, CTRL-V yaparak bilmeyenler için. Mesela burası yanıyormuş gibi şu an. Gördüğünüz gibi. Evet, bu videomuzun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşçakalın. Kendinize.